Gece gece oyun oynamak.
Sadece doksan dokuz T L.
Allah.
Bu bayram yine Octavia ile başlayacak. Çikolatalar ikram edilecek.
Hayır, sıra sende ya.
Sen aldın mı?
Eller yine kavuşacak.
Evet aldım. Sen de bak şuradan çek.
En sevdiklerimiz aranıp gönül alınacak ve çocuklar yine buluşacak.
Şaka şaka. İstediğin yer. Aa, aa. Şuradan çekebilirsin.
Ne yapsak bu bayram? Yanımızda olamayanların anısıyla.
İstediğimi yapacaksın.
İyi bayramlar.
Neyse hadi bir daha yapalım.
Maybelline New York'tan Yine Sürreal Maskarayla yüzde otuz altı daha uzun ve on katı kadar daha hacimli görünen sürreel kirpikler.
Evet, bir daha. Bir daha. Bir daha yapalım.
Kirpiklerin gerçek mi? Hayır, gerçek ötesi.
Üçlü üçlü yapalım.
Volume Sürreal Maskara. Maybelline New York'tan.
Tamam ananın.
Filiz'den coğrafi işaretli Kehribar Sarısı Mardin Bulguru. Mardin'den mutfağa, Filiz özeniyle sofralara. Solo yenilenmiş, daha kalın olmuş, çok da hesaplı. Solo solo solo.
Şok şok şok. Kolay gelsin.
Çok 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 kolay gelsin.
A yüz bir harca harca biter. Ben de şöyle bir... Acım burası burası.
Kapışmak da çok moda oldu. Ama bir oturup konuşsak, dinlesek,
Hadi.
Ya dur.
anlamaya çalışsak,
Öyle değil.
Ya bir şey olmaz.
severiz birbirimizi.
Öyle değil. Öyle yaptığın zaman hepsi dökülüyor. Heh.
Sen de bir tanısan, seversin.
Hadi bakalım.
Her gün o surat.
Hadi bakayım. Hadi bakalım.
Ben şimdi.
İlk günkü gibi kuruduğu kıyafetlerle onu böyle şaşırtmak, oh tertemiz. E tabii A B C ile renkler solmaz, dokular
Anam kolay yolundan buldu.
Hayır. Bırak.
yıpranmaz.
<laughs>
Oh tertemiz. A B C ile oh tertemiz, temizlerin A B C'si.
Kesin sen kazandın şaka şaka.
Ba- bağlamayacağım. Eğer isterseniz size iyi gelecek bir ilaç verebilirim.
Hadi bak sen buradan çekebilirsin.
Istediğin gibi bir çıkartarsın.
İzin veriyorum.
Ne, neler var?
Çekebilirsin.
Yetimhaneye bırakan mı dersin?
Bak şuradan çekebilirsin. Bak şuradan.
Defol git evine.
Oh.
Kızını babasız bırakan mı?
Uh-oh. Uh-oh.
Çocuğunu öldürmeye çalışan mı dersin?
Uh-oh.
Kiram ben kendim ödeyeceğim.
Onu mu sakatın çizeceğiz? Tonlaman hoşuma gitmedi pek Tamer. Benim de hoşuma gitmeyen şeyler oluyor birader.
Hadi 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 hadi.
Sizde olup da bende olmayan hiçbir şey yok.
Hadi.
Hadi anneciğim.
Nereye gidiyorsun sen?
Başlayalım.
Elektrik falan yok. Aa, bırak.
Tamer Bey, sizi dışarı almak zorundayım.
Üstten almak yok. Üstten almak, en üstten buradan almak yok.
Yemin ediyorum bu cama çerçeveyi her şeyi indiririm aşağıya.
Sen zahmet etme. Çöp Adam yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.
Yok, buradan düşüyor. Annem buradan almış. Hadi iki tane alayım.
Hayır. Ya bir tane alacağım.
Senin için haydi iki tane alayım.
Hayır, ben istemiyorum.
Allah! Düşecek, düşecek, düşecek. Dur dur, şu benimdi. Bak böyle bloklar topladığımızda kendimize ev yapma ya da şey yok.
Hadi sıra sende.
Al, yapmayalım. Götürmüş. Al şuradan alayım. Sakın. Benim dört tane.
Endişeler keyfinizi kaçırmasın. Artık Gavi Digest var. Gavi Digest, kalsiyum karbonat ve magnezyum
Acem.
Hadi.
hidroksit kalsiyum
<laughs> Hadi bakalım.
Bak bu blokları topluyoruz ya.
sindirim endişelerini uğurlamak konusunda katkıda bulunur. Gavi Digest'le içiniz rahat.
Sonra da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Mesela ev, araba, uçak, inşaat.
Olarak afet bölgesine ilk günden beri sularımızı ulaştırmaya devam ediyoruz.
Hadi seni bekliyorum.
Çünkü biliyoruz ki gücümüzün kaynağı umudumuzda, dayanışmamızda.
Kim bekliyor? Anasını beklesin o.
İşte bu güçle iyileşeceğiz. İftar sofralarında buluşmaya devam edeceğiz.
Oh, set.
İlk bakışta görmek istediğin canlı ve aydınlık gözler mi? L'Oreal Paris'ten yeni Revitalift Filler Göz Serumu. Etkisini görünce gözlerine inanamayacaksın. Yüzde iki buçuk hyaluronik asit, kafein içeren formülü ve sevimli masaj başlığıyla göz çevresini aydınlatır.
Düşecek ediyorsun.
Sadece iki haftada koyu halka görünümünü azaltır.
Hadi bakalım.
Oho.
Dermatologların onayladığı Revitalift Filler Göz Serumu.
Annem yapamaz ki.
Çünkü biz buna değeriz. Bu bayram A yüz birde tazelendim.
Ki aa!
Minik çikolata çeşitlerinden İkbal lokum çeşitlerine kadar birçok ürün birbirinden uygun fiyatlarla.
Hadi ben de şuradan alayım.
Ramazan bayramın kutlu olsun Türkiye.
Ay düşüyor, düşüyor, düşüyor. Anamı belli edecek.
Bayram paylaşmaktır. Uzak yakın demeden kalplerimizle bir olmaktır.
Anam gitti, gittim, gittim, gittim. Yandım, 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 yandım.
Yediden yetmişe sevgiyle hep beraber. Ülker iyi bayramlar diler.
Yandım, yandım ben. Kesinlikle yandım. Kesinlikle yandım abi.
Bayıldım. Hala en sevdiğim renkte. Hiç yıpranmamış. Bunu rahatlıkla yeniden giyerim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sevdiğim kıyafetleri sıcak sudan yıpranmasın diye Vanish'le yıkıyorum.
Hayır.
Yine yeniden giyiyorum. Soğuk suda bile Vanish zor lekeleri çıkarır. Giysilerinizin renklerini birbirine karıştırmaz.
Hayır düşüyor.
Kıyafetlerinizin ömrünü iki kat uzatır. Sen de sevdiğin kıyafetleri yine
Hayır.
<laughs> Ne
yeniden giy. Yaşasın
Ay yapamayız.
yaptın Ömer?
Kıyafetler hareketine katıl, doğayı ve geleceğimizi koru.
Hiç imkan kalmadı.
Dört etkili Vanish Multipower.
İstediğimi yaparsın yoksa. Dediğimi yaparsın.
Nasıl alacağız Ömer?
Canım değil.
Olmuyor, bu olmuyor, bu da olmuyor.
Oh canıma değsin o.
Bayramın damak tadını hep birlikte paylaşmak.
Oh. Ananız güzel mi arkadaşlar?
Çikolatayla pastanın efsanevi aşkı damakla var mısın bu bayramda sevdiklerine bir güzellik yapmaya?
Benim anam güzel.
Belki bir filmdeki değil ama sonuçta benzer hikayelerimiz var hayatta.
<laughs> Oğlum imkanı yok almanın.
Sıcak, soğuk, rüzgar derken cildimiz kupkuru oluyor. Benim bu hikayedeki rol arkadaşım Bepantol Dermacil
Üstten almak yasak bu arada.
<laughs>
Bakım Kremi.
Şuradan al.
İmkanı yok valla, nereden?
Unutma, her gün yeniden,
Şuradan.
Tamam mı?
her gün yeniden. Bepantol
Hayır. <laughs>
Hayır.
Bayer'den. Altın Yıldız Classics'te bayrama özel polo tişört iki yüz doksan dokuz, gömlek üç yüz doksan dokuz, pantolon beş yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla.
Düşürürsen istediğimi yaparsın. Düşüyor, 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 düşüyor. Aa!
Lezzet tatları.
Atacağım vallahi gülmekten.
Biskolata.
Aa! Dediğimi yapacaksın.
Hyaluronik asit şimdi saçlarına da.
Bana ne, bana ne, bana ne yapacaksın?
L'Oreal Paris Elsev'den yeni Hydra Hyaluron.
Neyse bir daha yapalım hadi.
Hyaluronik asit içeren formülüyle saç telini kalınlaştırır, nemi saça hapseder. Hem de ağırlaştırmadan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben iki kere yenildim.
Nemle dolgunlaşan saçta mucizevi Bilin.
Ben
Özgür Ömer beni iki kere yendi.
Elsev'den yeni Hydra Hyaluron. Çünkü biz buna değeriz.
iki kere yendim. Anamı yendim.
Evet.
Anacığım. Anam anam canım anam. Arkadaşlar ananız güzel mi? Ananız. Ya be git ya. Ben de şöyle koydum. Watcha watcha watcha.
Arkadaşlar şimdi biz kapatıyoruz. Aa,
Kapışmak da çok moda oldu.
üçüncü kez kim kazanacağını sonra biz yorumlara yazarız.
Ama bir oturup konuşsak.
Like'layın. Görüşmek üzere.
Like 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 like, bir de yorumları yazın. Hadi bay bay. Abone.